Başladı hadi, hadi be. Lan bırak bırak.
Hadi be. Biz hiçbir şeyimizi kullanmadık.
Öldür onu Tuncay. Vuruş. Öldür. Öldür hadi.
Öldür onu.
Öldürsene ya.
Ya Onur be, biz bekliyorduk. Tamam, boşa gidiyor hadi.
<laughs> Nereye gitti?
Ananı sikeyim. Hadi al al, zarlar burada. Al al, görüyor musun?
Hadi at at.
Hadi be, zarlar burada.
Ya herkes... Dur lan dur dur dur. Tamam çek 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 çek. Vur çekiyorum tamam vur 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 vur. Öldür onu. Sese bak Allah'ım.
Hadi be oğlum, yavaş vur be.
Allah'ım şuna bak. <laughs> Yanağa bakabilir miyim? Yana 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 yan tarafa bak. Ya <laughs>
Hadi Onur. Hadi oğlum, çeyrek geçebilirsin.
öldür öldür öldür. <laughs> Tipe bak Mete'ye bak.
Abi.
Oğlum biraz yaklaşın ya. Öldür onu. Ya hadi be. Şişt lan hadi hadi. Lan vursana oğlum.
Evet evet adam. Ya sana ne oğlum, istediğin yere vurabilir.
Çekiyorum. <laughs> Ya hadi oğlum ya öyle yakın durun.
Ya hadi sene.
<laughs> Yakın durun benim.
Hadi ya.
Hadi be.
Hadi sene be. Ya Onur be, kaçma şimdi Kürt abla.
Ya şimdi ben vuracağım ha. Hui.
Ya kaçtı be. Ya. Kaçtın oğlum, kaç. Kaçmasın.
Sevinç.
Kaçtın oğlum sen. Aptal. Bak şimdi bak. İzle izle.
Allah'ım vuruşa bak vuruşa bak. Ya oğlum dur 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 ha böyle biraz mesafe olsun. Ya hadi be. Lan 41 oldu bak. Ha, yok yok. Aynı. Ha, çekiyorum oğlum rahat ol sen. At. Çek onu. Öldür onu öldür.
Sen indirdin mi? Kaçırdın lan sen.
Lan vursana. Lan öldür öldür.
Sen kaçırdın.
Hafıza dolacak şimdi.
Hadi oğlum be.
Çak onu çak. Çak. Çak.
Sen de kaçırdın lan. Sen de kaçırdın.
Ama aptala bak ya. Sen ne iş yapıyorsun? Aptal çocuklara Allah bu kese vuruyor da onlar ikisi kapıştığı için. Oğlum ya niye kaçıyor?
O yüzden geldi. Ya bir durdum böyle dümdüz hadi ya.
Vur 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 çabuk.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Ya gel. Ya.